Merhabalar, bugün 27 Temmuz 2022 Çarşamba, MoonStar TV'de bir güne bakış programıyla karşınızdayız. Hiç vakit kaybetmeyelim çünkü yine önemli gelişmeler var. Özellikle ekonomiye dair önemli haberler hazırladık sizler için sevgili seyirciler. Fakat bir tartışmadır biliyorsunuz, uzun süredir devam ediyor. Zaman zaman konu kapanıyor, zaman zaman alevleniyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın olup olmadığı meçhul olan üniversite diplomasıyla ilgili bu konu yargıya taşınmıştı. Yargıdan herkesi şaşırtan çok sürpriz bir karar çıktı. Ankara Bölge İdare Mahkemesi 12. İdari Dava Dairesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın diploması ile ilgili çok konuşulacak bir karara imza attı. Cumhuriyete konuşan avukat Pınar Akbina, saray saltanatı çatladıkça yargı üzerindeki baskı hafifliyor dedi. Peki süreç nasıl gelişmişti? Biraz hatırlayalım. Halkın Kurtuluş Partisi AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Marmara Üniversitesi diplomasında belirsizlik olduğunu iddia ederek üniversitede bulunması gereken yükseköğretim diplomasının üniversite sicil dosyasının transkript belgesinin öğrenim süresinin kendileriyle ve kamuoyuyla paylaşılmasını talep etmişti. Marmara Üniversitesi 7 Mayıs 2021'de HKP'nin başvurusunu kişisel veri olduğu gerekçesiyle reddetmişti. HKP avukatları bunun üzerine üst başvuru yolu olarak Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu'na başvuru yaptı. Kurul 7 Temmuz 2021'de HKP'nin başvurusunu kişisel veri olduğu gerekçesiyle ve oy birliğiyle reddetti. HKP avukatları bunun üzerine bu kararın iptali için Ankara 14. İdare Mahkemesi'ne iptal davası açtı. 14. İdare Mahkemesi de 16 Kasım 2021 tarihinde partinin dava açma ehliyeti yoktur şeklinde karar verdi. Son olarak Ankara Bölge İdare Mahkemesi 12. İdari Dava Dairesi 30 Haziran 2022'de Ankara 14. İdare Mahkemesi'nin kararını oy birliğiyle kaldırdı ve yeniden karar verilmek üzere mahkemeye gönderdi. HKP MYK üyesi Avukat Pınar Akbina konuyla ilgili Cumhuriyet.com.tr'ye önemli açıklamalar yaptı. Akbina, Ankara Bölge İdare Mahkemesi 12. İdari Dava Dairesi'nin Oy birliğiyle aldığı karar yargının son dönem AKP'lilerin hukuk bürolarına dönüştüğü ve yargıçların, savcıların büyük bir baskı altında olduğu düşünüldüğünde saray saltanatı çatladıkça yargı üzerindeki baskının da hafiflediğinin bir göstergesidir dedi. Evet, böylesine bir baskı ortamında özellikle yargı mekanizmasının üzerinde AKP'nin elinin, Erdoğan'ın elinin olduğu bir dönemde elbette bir mahkemeden çıkan bu karar önemli midir? Önemlidir. Haber değeri var mıdır? Çok çok haber değeri vardır. Peki bir yere bağlanır mı? O diploma ortaya çıkar mı? İşte burada ben birazcık şüpheliyim. Ama olsun, aktarmış olalım bu önemli gelişmeyi. Ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan eski yol arkadaşlarına dair önce bir açıklama geldi. Sonra o eski yol arkadaşlarından da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a birbiri ardına cevap gecikmedi. Ne demişti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan eski başbakan, eski AKP'li başbakan Ahmet Davutoğlu ve eski AKP'li bakan Ali Babacan'la ilgili o makamlara layık oldukları için gelmediler demişti. Cevap gecikmedi. Eski Başbakan Ahmet Davutoğlu, Gelecek Partisi'nin genel başkanı şu anda Erdoğan'a cevap olarak şöyle dedi: biz olmasak Tayyip Erdoğan bir hiçti. Deva Partisi'ni kuran eski AKP'li Bakan Ali Babacan'sa şöyle bir cevap verdi. Sayın Erdoğan, siz de ben de o makamlara gökten inmedik. Milletin iradesi ve partinin ortak aklı bizi göreve getirdi. 13 sene layıkıyla Dışişleri ve Ekonomi Bakanlıkları yaptım. Madem keramet sizde, 2018'den beri kaç bakan değişti? Buldunuz mu çare? Halep oradaysa arşın burada dedi Ali Babacan. Evet, iktidar mevcut ekonomik krize bir türlü bir çözüm bulamıyor. Konuşulmasının, tartışılmasının da önüne geçemiyor. Elinden ne gelirse gelsin yapıyor ama gündemden de düşmüyor. Evet, gündeme iktidar kanalları getirmiyor. İktidar kanallarına baktığınızda ülkede her şey yolunda gidiyor. Fakat bir şekilde bunu iliklerine kadar hisseden halk neyin ne olduğunu, gerçekleri biliyor. Durum böyle olunca devreye kimi soktular? Diyaneti. Evet, Diyanet'ten pahalılık fetvası geldi. Bakın olayı çözmüş Diyanet. Neymiş? Fiyatları tayin eden Allah'mış. İşi Allah'a havale ettiler ve şöyle kenara çekilip sıyrıldılar veya en azından sıyrıldıklarını düşünüyorlar. Peki fiyatları tayin eden Allah deyince Olayı da Allah'a havale edince ekonomide işler yoluna girecek mi? Elbette girmeyecek. Bakın dolar Türk lirası kuru Fed'in faiz kararı öncesi yıl içi zirvesini yeniledi. 17.89 yeniden 18'i gördü dolar TL kuru. Bunun üzerine iktisatçı Mustafa Sönmez'den bir tepki var. Dolar 18 TL basamağına çıkmış. Hiç demiyorsunuz. Fed 1 puan faiz arttırınca bizim saatle 21'de bir tırmanış yeniden başlar. Allah doların fiyatını da belirleyendir. Hikmetinden sual olmaz. Kim ki bu fiyattan şikayet eder günaha girer. Yok öyle kumpas, şu bu Allah'ın takdiridir diyerek Diyanet'e bir gönderme yapıyor iktisatçı Mustafa Sönmez. Bir başka ekonomist Evren Devrim Zelyut, o da şöyle diyor. Buğday üretmezsen un fiyatı artar, sonuçta ekmek fiyatı yükselir. Ev yapmazsan konut fiyatı artar. Buğday üretmekten vazgeçen, orta gelirliye konut yapmayan yönetimi aklamak için Yüce Allah'ı işe karıştırmak büyük günahtır. Bu zihniyet sandıkta seçimle tasfiye olacaktır diyor ekonomist Evren Devrim Zelyut. Peki bu duruma halk ne diyor, vatandaş ne diyor sevgili seyirciler? Bir sokağa çıkalım ki özellikle bir gençlere bir mikrofon uzatalım. Öyle fiyatları Allah yükseltiyor filan diyerek işi Allah'a atmakla kurtulabilir mi iktidar?
Yani şimdi yaşlı kesim zamanında cevizi fındığı yemiş. Şimdi yalan yok. Ama bu genç kesim olarak, yani kendi yaşıtım olarak gerçekten geleceğimiz tehlike altında. Şuradan şimdi bak kaç tane arkadaşım var. Yaşıtımı çevirelim. Söyle kardeşim. Ne bekliyorsun? Ha, konuşamıyor. Gel kardeşim gel.
Sabah saat 7'de işe gidiyoruz, akşam saat 10'da geliyoruz.
Ha.
Sırf 3-5 kuruş fazla para kazanmak için. 3000 lira ev kirası ödüyoruz. Bunun elektriği, yol parası, cartı, curtu, sigaramız da var. 5000 lira zaten direkt gidiyor. E biz ne yiyelim abla? 5500 lira para veriyorlar bize. Söyleyin 500 lirayla ne yapacak bu insanlar? Yani zor gerçekten, artık insanlar söyleyecek bir şey bulamıyor. Sosyal bir hayatımız yok zaten. Dediğim gibi sabah 7'de çıktığımızda akşam saat 10'da kendimizi evde buluyoruz. Bir duş alıp yatıyorum ben. Ne bir sosyal hayatımız var, ne bir arkadaşımız var, ne bir kafeye gidebiliyoruz, ne bir şey yapabiliyoruz. Şurada bir tişört olmuş 100 lira para. Abi ben bunu 25 liraya almışım. O da yırtık pırtık, nasıl bir şey bilmiyorum. Aldım giydim yani, sırf ucuz diye aldım. Yapacak bir şey yok. Bilmiyorum vallahi. Allah hepimize yardım etsin. Allah sonumuzu hayır eylesin. Yani sorumlusu başımızdakiler. Artık başımızdakiler kimse. Yani ben pek siyaset yapan bir insan değilim. Hani başımızdakiler gerçekten yapmıyor. Yapıyorsa da kendileri için yapıyorlar. Alıp çalıyorlar yani. Her şey ortada, her şey belli.
İsmini bile zikretmek istemiyorum da. Mesela diyor ki artık diyor galerilerde diyor sıfır araba yok diyor. Ya bırakın diyor bunları diyor. Enflasyon meflasyon dümen diyor. Ya kim biniyor bu sıfır arabalara ya? Ben merak ediyorum ya.
Bak kim biniyor yani, merak ediyorum, kim alıyor acaba ya? Ya ben 26 yaşındayım, ben gelecek kaygısı yaşıyorum. Yeni çocuğum oldu. Ben ona nasıl bir gelecek sunacağım diye düşünüyorum. Aldım 6 milyar aylık. Ev kiram var, elektriğim var, suyum var, eşimin masrafları var, artı çocuğun masrafları var. Ben iki canım, kendimi de geçtim, yemin ediyorum yemek yemiyorum. Stres sıkıntıdan sadece sigara içiyorum. Günde bir paket sigara içiyorum. Başka bir alışkanlığım yok. Ama gel gelelim ki işte ondan sonra diyorlar ki bu ülkeden medet um. Yani nasıl umayım?
Bakın vergi uzmanı Ozan Bingöl'den de çok önemli bir mesaj var. Böylesi ekonomik darboğazda her geçen gün daha da fakirleştiğimiz bir ortamda kurumlar tasarruf yapmayıp harcamalarından ödün vermeyip yeni kaynak için yine vatandaşın cebine müracaat ediyorsa sözün bittiği yerdeyiz. Çünkü vatandaşta cep delik, cepken delik diyor Bingöl. Türkiye'de ekonomik tablo böyle. Komşuda işler tıkırında. Niye mi sevgili seyirciler? Türk lirasının değeri düşünce biliyorsunuz daha önce de defalarca bu haberleri yapmıştık. Bulgaristan'dan, Yunanistan'dan Türkiye'ye, özellikle Edirne'ye akın akın Bulgar vatandaşı, Yunan vatandaşı geliyordu alışveriş yapmaya. Bir adım atıldı, daha rahat gelsinler ve Türkiye'de alışveriş yapsınlar diye o hamle Erdoğan'dan geldi. Türkiye'den Bulgaristan vatandaşlarına vize muafiyeti. Artık alışverişlerini daha rahat yapabilecekler. Türkiye'ye gelecek Bulgaristan vatandaşlarına turistik amaçlı ziyaretler için 90 günlük vize muafiyeti sağlandı. Karar resmi gazetede Erdoğan'ın imzasıyla yayımlandı. Gazeteci Metin Cihan bir süredir çok önemli haberlere imza atıyor sevgili seyirciler. El konulan şirketlere Canikli'nin, bazı akrabalarının ve yakın çevresinin bizzat nasıl çöktüklerine dair bakın bu iddialarla ilgili daha da genişletiyor çerçeveyi Metin Cihan. Bütün bu paylaşımlarına dair bunun adını palmiye yolsuzluğu şeklinde koyuyor gazeteci Metin Cihan ve bir şema hazırlamış, sosyal medya hesabından da paylaştı bunu sadeleştirilmiş şema şeklinde. Tüm bilgiler, ilişkiler ve para transferleri belgelidir deniyor. Orada tek tek isimler var. İşleyişin nasıl yürüdüğü, hangi şirketlere hangi isimlerin görevlendirilerek çöküldüğü. Bakın orada el konulan şirketler de tek tek verilmiş. Koza Holding'i görüyorsunuz. Akçadağ, Akın Çorap, yine Boydaklar, Dumankaya. Darbe girişiminin ardından devletin el koyduğu şirketler dönemin başbakan yardımcısı Nurettin Canikli'ye emanet edilmişti. Canikli bu TMSF şirketlerine kayyum olarak kendi yakınlarını yerleştirdi. Çeşitli yöntemlerle hem kendisinin hem çevresinin hesaplarına sermaye ve para transferleri gerçekleştirdi.
Yolsuzlukta kullanılan şirketlerin hemen hepsi aynı adrese kayıtlı. Onlarca şirket tek adreste ve Canikli'nin adresi de aynı. Üsküdar Aziziye Sokak'ta bir apartman dairesi. Yani Palmiye Apartmanı 20'ye 1. Palmiye yolsuzluğu Haziran 2022'de Canikli'nin aile içerisinden sızdırılan belgeler ve görüntüler ve WhatsApp yazışmaları sayesinde açığa çıktı. Soruşturma yürütmesi gereken yetkililer ve kamu görevlileri görevlerini yapmıyorlar. Tam aksine yayılmasını önleme çabasındalar. İlgili haberlere erişim yasağı getiriyorlar. Türkiye işte böyle yoksullaşıyor denmiş Metin Cihan'ın paylaşımında. Ne kadar önemli değil mi sevgili seyirciler? Programın başından itibaren özellikle ekonomik tabloya ve son duruma dair birkaç haber arka arkaya verdik. Ve bu aslında neden ülke yoksullaşıyor, neden halk fakirleşiyor, sefilliğe doğru itiliyor ülkeyi yönetenler tarafından, bunun sadece küçük ve önemli bir örneği. Belirli noktaları tutmuş iktidar mensupları tarafından bir anlamda her bir kaynak sömürülüyor, çökülüyor. Kene gibi, kan emici keneler gibi yapışmışlar ve bunu bazıları, bazı isimler aile fertleriyle birlikte kendi çevreleriyle yapıyorlar sevgili seyirciler. Durum böyle olunca da işte ülkedeki tablo ne yazık ki düzelemiyor. Bunlarla alakalıysa herhangi bir yargılama, bir savcının harekete geçmesini, ifade almasını, bakın onlarca değil yüzlerce, binlerce belge paylaşıyor, yazışma paylaşıyor Metin Cihan. Tek bir savcı bugüne kadar bununla alakalı harekete geçmiş değil ne yazık ki. Biz de aktarma görevini üstlenmiş olalım. Bu haberle birlikte bugünün güne bakışını tamamlıyoruz. Yarın bir başka güne bakışta MoonStar TV ekranlarında buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.